Cici Bici Kızlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar ilk videomuzda kendimizi tanıtmayı unuttuk. Ben Bahar.
Ben Aysu.
Arkadaşlar ilk bu videomuzda sakızdan slime yapacağız arkadaşlar. Malzemeleri tanıtalım. Bir kap, arkadaşlar biz sakızları açtık.
Ve içine koyduk.
Evet, ılık su, gıda boyası, bir krem ve
Elimizle karıştıracağız arkadaşlar. Kaşık lazım değil.
o yüzden kaşığa ihtiyaç duymadık.
Duymadık.
Önce arkadaşlar ılık suyumuzu koyuyoruz.
Suyumuzu koyalım.
Arkadaşlar şimdi sakızları yumuşak bir kıvama
Böyle bakın arkadaşlar, elimizle böyle yapacağız. Yumuşak kıvama getirene kimi? Gelene kimi?
Evet arkadaşlar.
Şimdi hangisini koy, onlara göster. Böyle arkadaşlar, ne kadar slime olsun istiyorsanız o kadar sakız alın.
O kadar. Evet.
Bizde 22 tane turba sakızımız vardı. 2 tane de nazar. Biraz daha su ilave edelim. Koyaş boya arkadaşlar bizde pembe.
Evet arkadaşlar, biraz da sıcak su lazım. Gibi. Biraz arkadaşlar sıcak suya ihtiyaç duyuyoruz.
O katıştırsın, ben gidip getireyim.
Arkadaşlar yumuşak kıvama gelene kadar karıştırmanız lazım. Arkadaşlar biz kremi buraya suyun içine de damlayacağız ki koy yumuşak olsun. Evet arkadaşlar,
Sıcak su arkadaşlar. Biraz daha lazım. Ay! Yandı.
Evet arkadaşlar, yumuşak oldu.
Artık yumuşak oldu. Böyle bir kıvam.
Şimdi arkadaşlar boya koyacağız.
Bakın. Boya. Pembe. Renk. Açalım. Evet. Güzelce eziyoruz.
Evet, çok az koymanız lazım.
Çok az. Arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar.
Artık oluyor gibi. Biraz daha bundan. <laughs> Biraz daha koysak bence çok az. Biraz daha koyalım. Boyanı ver.
Evet.
Boyanı ver, ben böyle yapayım. Tamam.
Evet arkadaşlar, bizim boyamız biz çok az koyduk. O yüzden biraz daha boyaya ihtiyaç duyuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar suda böyle karıştırıyoruz.
Arkadaşlar eğer söyleyeceksinizse kremi neden kullanıyoruz arkadaşlar? Bu kremi koyacağız ki
Elimize yapışmasın arkadaşlar.
Slime elimize yapışmasın.
Yapışmasın.
O yüzden.
Bakın arkadaşlar, biz bunu karıştırınca tam rengini alacaktır arkadaşlar.
Çok az daha. Biraz beyaz kaldı. Biraz daha bence yapalım. Çok az, bu kadarcık. En sonuncu arkadaşlar böyle yaymak da lazım. Aa, bu kaldı.
Evet arkadaşlar, bakın rengini aldı. Bence çok güzel bir renk oldu arkadaşlar. Şimdi bunu böyle arkadaşlar ovmanız lazım. Sonra da arkadaşlar kremimizi koyacağız.
İstersen suyu çekelim. Çekeyim mi suyu? Suyu arkadaşlar çekelim.
Hayır yok.
Tamam. Biraz daha su lazım gibi. Su lazım mı? Bak hele yapışıyor mu?
Hayır arkadaşlar, elimize yapışmıyor. Bakın arkadaşlar.
Rengi biraz beyaz.
Beyaz
Ama hiçbir şey olmaz.
ve pembe karışık gibi bir renk çıktı arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Bu renk de güzel bence.
Suyu koyalım buraya.
Arkadaşlar
Yani su lazım değil şimdilik.
evet arkadaşlar ve biraz krem vuralım.
Elimizi krem yapacağız.
Yapışmasın diye arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar açmayı deneyelim. Bir dakika.
Güzelce elimize krem yapıyoruz.
Evet. Ve arkadaşlar açmayı deneyelim.
Evet arkadaşlar.
Yarısı bir bana.
Belki.
Bakın arkadaşlar. Böyle bir kıvam. Kıvam geldi.
Ve arkadaşlar bunu biz oynayacağız. Size tavsiye ederim arkadaşlar.
Bunu yapmayı. Arkadaşlar sakın bunu yemeyin. Eğer boya koydunuzsa yemeyin.
Bazıları videolarda söylüyor ki bunları isterseniz yemek olur arkadaşlar. Ama aslında bu doğru değil. Oynadıktan sonra yemek.
Yani boya koymazsanız yiyebilirsiniz. Ama boya koydum.
Evet arkadaşlar, like etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Arkadaşlar yorum yazmadınız. Ceza ne koyacağız?
Evet.
O yorumu da yazın. Güle güle arkadaşlar.
Sonraki videomuzda görüşene kadar.
Görüşene kadar. Güle güle.